Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir açılımda tekrar bir aradayız. Kör nokta, göremedikleriniz, odaklandığınız kişi, konu ya da durumla alakalı. Bu açılımda da bunlara dikkatimizi vereceğiz. Bakalım neler anlatacak enerjiler. İki tane destemiz var. Her zamanki gibi açık mavi bizimle <laughs> neredeyse fix o artık. Ve sarı kart bu sefer bizimle. Lütfen birini seçip odaklanın. Ben mavi kartla başlıyor olacağım. Evet, mavi kart seçen arkadaşım hoş geldin. Sefalar getirdin. Hemen bakalım kör nokta göremediklerin, kör alanda kalanlar hangi enerjilermiş. Şimdi e, Ariel şövalyesi geldi. Toprak şövalyesi. Şimdi bu insan ilk başta güven vermek ister, emin bir ortam, güvenilir bir ortam sunmak ister. Kendini adamıştır, sadıktır, esprilidir, sorumluluk sahibidir, ayrıntılı planlar yapar ee, ve kollayıcıdır da. İyi niyetlerle kollar, gözetir. Şimdi bu insanla şu anki dinamikleriniz her ne olursa olsun bu insan bir kere adanmış bir halde sizinle birlikte görünüyor. Ve e, anlayışlı olmaya çalışıyor ve size güven vermeye çalışıyor. Planları da var. Hani daha iyi nasıl olabilir? Bununla ilgili planları da var. Ve e, sizi koruyup kollama isteği de kuvvetli görünüyor. Ki bunu öyle sıradan bir şekilde yapıyor ki belki siz buradaki samimiyeti, sadakati e, izli, izlemekte e, belki kaçırdığınız noktalar olabilir. O kadar sıradan bir şekilde, o kadar işine odaklı görünen, hayatın içinde, sorumlulukları içinde, bağın bahçenin içinde ya da işte e, işinde, gücünde siz onu görürsünüz ki sizinle ilgili bu kadar sadık olduğunu belki gözden kaçırıyor olabilirsiniz. Size ne kadar anlayışlı gelmeye çalıştığını e, ve hani size güven vermek istediğini, sorumluluk aldığını ve sizi kollamak istediğini gözden kaçırıyor olabilirsiniz. Ve burada ateş uşağıyla aslında bu insan dışa dönük gözlemliyor olabilirsiniz. Ama aslında size karşı heyecanlı bir insan var. Dürüst olmaya çalışan, heyecanlı, size iyi haberler vermek isteyen, kendi orijinalliğini korumak isteyen, yaratıcılığını kullanan, sizinle ilgili durumlarda muzip, muzip olmak isteyen hatta bir insan var.
Size karşı enerjileri var, ilgisi var. Size karşı tutkusu var bu insanın. Gözden ya da bu durum hakkında tutkusu var. Yani illaki kişi olmak zorunda değil. Tutkusu var. Göremediğiniz şey bu. Belki gözden kaçırdığınız şey bu. Ve diğer taraftan burada e, zihninde belli yargılar vardıysa bile, yani e, belli kanaatleri vardıysa bile burada tarafsız kalmaya çalışan, zihinsiz kalmaya çalışan, olanı olduğu gibi görmeye çalışan şu anda ve olanı olduğu gibi e, değerlendiren bir insan var. Burada hemen yanında hilebaz kartı geldi. Ondan sonrasında da kılıç üçlüsü geldi. Diyor ki bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır, aldanmadığından emin ol. Bu insan kendisi de aldanıp aldanmadığını merak ediyor olabilir. üç üç enerjisi dikkatimi çekiyor. Sözlerle aldatılmak ya da sözlerle yanıltmak burada belki söz konusu olabilir. Bu insan size iyi görünüyor olabilir dışarıdan, mutlu, mesut, hayatım iyi, hani her durumda iyi, ne olursa olsun iyi gibi gösteriyor olabilir ama bu insanın hilesi, en büyük hilesi kendi içinde çok acı çektiğini gizliyor bu insan. Halen büyük üzüntüler var size dair, sizinle ilgili ya da ya da büyük üzüntüleri var bu insanın hayatında. <clears throat> Ama bu <laughs> üzüntüler, zorluklar onu geliştirmiş de, olgunlaştırmış da ve aranızda yanlış anlaşılmalar olduğunu düşünüyor. Onları gidermek istiyor ve ihtiyaç ihtiyacı olanların yanında olmak teması var. Yani burada bazen bu insanın sizi yanılttığı durumlar olabilir. Sağ gösterip sol, sol vuruyor da olabilir ama burada niyetin iyi olduğunu söyleyeyim size. Belki size daha iyi görünmek için, belki hani bir şeyleri daha iyi yapabildiğini, yapabileceğine size inandırmak için, artık neyse bilemiyorum ama buradaki tüm enerjilere baktığım zaman hilebaz kartı burada bana şey gelmiyor. Yani sizi kasıtlı olarak zarara sokacak bir kandırmaca olayı yok burada. Ama ya üzüntüsünü gizliyor, size mutlu görünüyor ya da hani daha gözünüzün de, gözünüzde daha güvenilir, daha başarılı, daha cazip bir insan haline dönüşebilmek için belki kendini daha böyle farklı gösteriyor olabilir. İşte zihnindeki soru işaretlerini, kargaşaları bir kenara bırakıp, üzüntülerini bir kenara bırakıp size daha farklı bir profil çiziyor olabilir. Buradaki şeyi sormak istiyorum ama ben ya. Buradaki hile ne?
Aldanılabilecek olan durum ne? Onu sormak istiyorum. Hile temel olarak konusu ne? <laughs> Ya romantik sizinle ilgili, çok romantik. Ee, burada bir konu geldi aklıma. Kılıç dört, asaların dörtlüsü birebir yakın temastan bahseder. Onunla ilgili bir konu olabilir. Aldatılan durum. Ee, başakları da görüyorum. Belki o çoklu bir durum olabilir şimdi hani. Ama diğer taraftan e, iyi hissettirmedi. Bütün güzellikleri sildi yani. <laughs> Ee, böyle düşününce, şimdi odaklanınca ama e, burada genel anlamda enerjiler çok güzel. Sizinle ilgili niyetler güzel. Diğer taraftan şu da var. Yani kendisi de aldatıldığını düşünüyor olabilir. Çünkü burada kılıç üçlüsü de aldatılmaya işaret eder. Ya da üçlü durumlarla ilgili üzüntülere işaret eder. Şimdi şöyle bir şey de olabilir. Bu üçüncü kişi, üçüncü kişi haneden birisi olabilir. Yani anne, kardeş, yakın teyze vesaire. Yani yakın birisi tarafından e, gerçekleşiyor. Hani bir, bir çomak sokulma olayı da olabilir burada. Her neyse şu an bu konularda zihinsiz kalmayı, üzüntülerini de bir kenara bırakıp size göstermemeyi tercih ediyor görünüyor. Bütün yanlış anlamaları gidermek istiyor burada. Ya iyi bir niyet var. Peki sistem mesajına bakalım burada. Sözcükleriniz kusursuz olsun diyor. Hakikati öğrenmenin yollarını araştırın. Hmm, burada işte burada belki gizlenen bir şey. Bunun hakikati öğrenmenin yollarını araştırın diyor. Kart yerlere düştü arkadaşım, bir durdurayım. Evet, çok güzel bir kart geldi. Diyor ki bir fikir duyup da ona inandığınız zaman bir anlaşma yapmış olursunuz ve bu inanç sisteminizin bir parçası olur. Bu anlaşmayı sadece hakikati temellenen yeni bir anlaşma bozabilir. Sadece hakikatin sizi özgürleştirme gücü vardır. Çok enteresan geldi. Bu kart iyi ki de geldi. <clears throat> E şimdi bu genel anlamda açılımlar için de benim bir yorum yapma fırsatım gibi geldi bana. Arkadaşlar buradaki duyduğunuz şeyler enerji. Yani enerji öyle akıyordur. Mesela bir, bir şeyde hakikat farklıdır ama siz o kadar güçlü bir şekilde bu enerjinin olduğunu çalıştırıyorsunuzdur ki artık o enerji hayat bulmaya başlamıştır. Ben de kalkarım enerjiyi böyle görürüm. Yani enerji bana öyle akar sizin üzerinizden ve ben size burada böyle bir şey var görünüyor derim. O yüzden yani burada e, bir fikir duyup ona inandığınız zaman bir anlaşma yapmış olursunuz diyor. Bunu önemseyin lütfen bu sözü. Ve bu inanç sisteminizin bir parçası olur artık. Bu anlaşmayı sadece hakikate temellenen yeni bir anlaşma bozabilir. Yani o yüzden e, düşüncelerinizle, ifadelerinizle, kabullerinizle ne, hangi konuda anlaşma yaptığınıza dikkat edin. Oldu mu? Yani ben burada bir enerjiyi böyle okuyabilirim ama e, siz başka bir şey seziyorsanız hakikatte, özde, içeride onu kabul edin, onu alın, kabul edin. Yani bu da bir yansıma olarak bunu değerlendirin. Ha, böyle enerjiler çalıştırıyor ama ben e, bu enerjiyi iptal, hani iptal edin, yani enerji var, iptal edilmez ama ben şu enerjiye tutunmayı, şu enerjiyi hakikatim olarak kabul etmeyi seçiyorum. Yani hani dönüştürün, gerçek doğanızda, içinizde, özünüzde hissettiğinizi kabul edin. Oldu mu her zaman? Şimdi buradan yola çıkarak da burada siz burada bir e, şayet e, yani kandırıldığınızı vesaire gibi durumlar olduysa, burada bir yaralandığınız durumlar olduysa da sizin karşınızdakinin de yaralandığını bilin. İyi bir şeyler yapmak isterken ortaya kötü bir sonuç çıkmış ve bunu buna dahil olan e, aynı çatının altında başkaları var. Yani sizin ilişkinize dahil olan ve müdahale eden e, bir başkası olabilir. Aynı zamanda bu insan sizi tahmininizden daha çok özlüyor, istiyor, yakınında istiyor, birlik istiyor olabilir. Bu da var. Yani hani size ben böyle de yalnız da iyiyim, ben kendi başıma da mutluyum. Bu, bu durumlarla geliyorsa bilin ki aslında bu insan zihnini ve kalbini susturmaya çalışıyor. Bu insan sizi istiyor yakınında. Sizi özlüyor, çok özlüyor. Öyle görünüyor. Peki bakalım kartımız ne söylüyor? Diyor ki hayat aynı anda hem kendini yinelemekle hem de aşmaya çalışmakla meşguldür. İşte burada bir fikre saplanıp onu tekrarlayabilir ya da daha yeni bir fikri temellendirip onunla anlaşma yapabilir ve hakikatinizi dönüştürebilirsiniz. Yani ortadaki hakikati değiştirebilirsiniz.
Evet, bu defalık bu kadar olsun arkadaşım. Sevgiyle uğurlayayım ben. İyi bakın tatlı canınıza. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Bay bay. Evet, sarı kartı seçen arkadaşım hoş geldin. Sefalar getirdin. Hemen bakıyoruz. Ee, dikkatini verdiğin konu, kişi ya da durumla ilgili kör noktada kalanlar, göremediklerin neler dediğim zaman aslında karşında bir kupa, kupa kralı var. Yani sıcak, cömert, onurlu, nazik bir insan var. Güvenilir bir insan var. Aynı zamanda e, pek çok şey yapabilme yetisine sahip. E, tutkularının peşinden gidebilecek kapasitede bir insan var. Ama bu insanın tepetaklak olduğu aniden gelişen bir durum da var. Yıkılmış bir insan, çok üzülmüş ve şimdi e, mücadele ediyor. Yani pes etmemeye çalışıyor, yarattığını korumaya çalışıyor, cesur olmaya, kendine güvenmeye çalışıyor enerjilerde ve taklit ediyor. E, burada e, öğrenci öğretmenin taklit etmesi var. Ama burada der ki özlemlerine kavuşmak için taklit ediyor burada. Ama burada söylenen şey e, aslında burada e, parmağını kesiyor birisi ve diğeri de onun taklit etmeye çalışıyor. Burada bıçak bu insanın önünde ama parmağı kesik olan kişi öğrenci. Yani taklitte bir kusur olabilir. Yanlış e, bir şeyi yanlış gözlemlemiş, yanlış anlamış olabilir. Yanlış öğrenme söz konusu olabilir burada. Aynı zamanda taklitle öğrenilemeyeceğini, insanın içinden öğrenmenin gerçekleşeceğini söyleyen de bir kart bu. Yani karşında en usta öğretmen dahi olsa onun yaptığını yaparak ilerlemek bir dereceye kadar mümkün. O kendi özünün hakikatini izlediği için o noktada. Sen kendi hakikatini, öz, özünü izlemelisin. O kendi uçurumdan attı, sağ kaldı. Sen de mi atlayacaksın? Sen sağ kalabilecek misin? Misal. Yani hani o parmağını kesti, sen de mi keseceksin? Belki yanıldın, belki öyle göründü, belki o iyileştirebiliyor. Birçok şey olabilir. Yani hani burada e, yanlış öğrenme çok dikkatimi geliyor yani. Yanlış öğrenme teması. E, yanlış bir taklit. E, burada kendi özünü özünü izlemeli insan vurgusu var. Burada da e, işte burada pes etme, yarat, yarattığını koru, cesur ol, kendine inan enerjileri, ateş dokuzlusuyla kendi kendimi korumaya çalışıyorum, kendi alanımı yarattığımı korumaya çalışıyorum dediği bu yıkıntıdan, virane durumdan korumaya çalışıyorum dediği bir durumdaydı. Ve burada canı yanmış, canı yanmış bu durumdan.
İyi bir şey ortaya çıkarmak istemiş, daha üst mevkiye ulaşmak istemiş ya da daha üst bir pozisyona gelmek istemiş, daha ustalaşmak istemiş ama bu durumdan, bu süreçten canı yanmış. Çünkü kendi olmayı burada terk etmiş, kendi özünü terk etmiş ve tamamen taklite yönelik bir hayat. Hani başkalarının doğrularını kendi doğrusu gibi kabullenip yaşadığı bir hayat mevzu bahis olmuş olabilir ve burada diyor ki gerçek koşulsuz aşk var aslında kapısında ve bu onu özgürleştirecek de bir şey. Ee, diyor ki yani seviliyorum ve seviyorum de, kalp sevince ister istemez beklentiye girersin ama beklentisizce sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın diyor. Burada belki de aşka kendini açmaya çalışan bir insan var. Gerçek koşulsuz aşka, beklentisiz bir aşka kendini açmaya çalışan bir insan söz konusu olabilir burada. Ve gözlemleyen de bir insan var. Uzun vadeli planları olan, geçmişteki seçimleri sayesinde büyük bolluğa ulaşmış olan, yaptıklarının başarıya ulaşmış olmasının verdiği gururu yaşayan ve daha ilerisine bakan, önüne bakan ve sonrasında ne yapacağına karar vermeye çalışan bir insan var. Yani burada düşmüş ama yıkılmamış, kalkmış, ayaktayım diyor. Canım yandı ama daha ötesine doğru ilerliyorum gibi bir ifade var. Peki sistem mesajı size ne söylüyor dediğim zaman diyor ki hiçbir şeyi kişisel almayın, kendinizi fazla önemsemeyin ayrıca. Diyor ki kendini fazla önemsemek ya da her şeyi kişisel almak son kertede bencillik ifadesidir. Evet, çünkü her şeyin kendimizle ilgili olduğunu varsayarız o durumda diyor. Hayat sadece bizimle alakalı değil. Hayatın bir akışı var bizim dışımızda. Zaten sürüyor. Biz olsak da olmasak da süren bir hayat var. Her şey direkt sizinle ilgili değil. Hani baktığımız zaman çekim yasası diye söyleniyor. Her şeyi biz çekiyoruz. Her şey, her şeyi biz yapıyoruz. Hayat bizim aynamız diyoruz değil mi? Yani insanlar bize aynalık yapıyor. Her şey bizim için oluyor gibi bir ifade kullanıyoruz aslında spiritüel dünyada. Ama bu senin kendi küçük dünyanla alakalı ama dışarıda olan her şey seninle alakalı değil ki. Yani hayat akıyor da aynı zamanda. Bazen sana öğretmek için, bazen sana göstermek için, bazen deneyimleme, deneyimlemen için e, hiç aklında fikrinde olmayan, enerjisini çalıştırmadığın yepyeni durumlar hayatına birden girebiliyor.
Bu da kaderin işleyişi. Peki şöyle bakalım. Diyor ki kaderinizle işbirliği yapın, onunla inatlaşmayı bırakın, kendini bulsun. Hadi çok güzel geldi üstüne. Kaderinizle işbirliği yapın, onunla inatlaşmayı bırakın, kendini bulsun. Yani burada benim dediğim olsun diye direten bir enerji varsa şayet bunun yapılmaması isteniyor. Kör noktada. Kader bir şey yıkıyorsa sen de hayır ben bırakmayacağım diyorsan bu bir yeni bir gerçeklik yaratıyor. Ama hani bir sahte bir gerçeklik mi yaratıyor? Senin koşulsuz gerçek olana mı gitmen lazım? Hani burada sanki öyle bir hikaye var. Burada da işte kendini fazla önemsemek, en son kertede bencillik ifadesi olarak ortaya çıkabilir diyor ve kaderinle işbirliği yap, onunla inatlaşmayı bırakın diyor. <coughs> Affedersiniz. Aa, evet. Bazen hızlı konuşuyorum. O da beni tıkıyor sanırım. Sonuçta böyle arkadaşım. Umarım nasibiniz ölçüsünde almanız gereken e, bilgi size ulaşmıştır diyeyim ve iyi bakın tatlı canınıza. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Bay bay.